Burada. Kedi yaptım ben. Bak. Ben kedi yaptım. Bak ben kedi yaptım. Ben kedi yaptım.
Kedi mi yaptın?
Ben kedi yaptım.
Devam et o zaman hadi.
Onlar kimin yutaydaşının?
Hadi kedi yap bakayım Emine. Yap bir kedi daha.
Ben insan yapayım şuraya.
Sen ne yapıyorsun? İnsan mı yapıyorsun?
Evet. Ben insan yapıyorum.
İnsan mı yapıyorsun? Hayvan yapın, bir tane at yap.
Ben at yapamıyorum, burada yapamıyor, burada yapamıyor.
Feyza Nur, sen at yapabiliyor musun?
Yapıyorum. At.
Hı hı.
Bu çok kötü, bu da çok kötü, bu da yemek. Ben çok güzel yapıyorum. Ay, çok güzel. Çok beğendim ben resmimi.
Ne var resminde?
İnsan yapıyorum.
İnsan yapıyorsun. Feyza Nur, sen bir yap bakayım kızım.
Elini yapıyorum. Peçete var mı? Burnuma.
Peçete var. Şeyde var, bak oradan al kızım. Bir bak oradan.
Peçete ya. Nerede?
İleride mutfağın üstünde yok mu?
Ben uzanamam ki.
Tamam, ben vereyim sana.
Nerede benim?
Şimdi masa kavgası olacak birazdan. Evet, Feyza Nur geliyor. Masaya oturuyor. Bakalım ne yapacak.
Biraz şöyle çeker.
Evet, masayı paylaşamayacaklar şimdi. Emine, sen de mi masada yapacaksın? Sen yerde yap istersen kızım, olur mu? He? Bak masada yapıyorlar Feyza Nur onlar. Bir bak.
Biraz çek. Sen oraya.
Bu tarafa gel. Evet, kavga başlıyor yavaş yavaş.
Feyza Nur ne yapıyorsun kızım sen? Tamam, o Feyza Nur orada yapsın. Tamam Ayşe.
Tamam yaptım.
Sen de Emine orada yerde yap kızım. Olur mu? Hı? Olur mu Emineciğim? Olmaz mı? Ne güzel kız. Ayşe'yle durumun nasıl? Feyza ne yapıyorsun? Ne resmi yapıyorsun Feyza?
Bak ben ne yaptım? Benimki bitti senin için.
Evet, daha çok, daha çok yapın, daha çok. Bir yıldız yapın bakalım yıldız.
Ama benim yıldız. Ben yapabiliyorum yıldız. Ben yıldız yapacağım.
Yıldız mı yapacaksın? Yap bakayım Feyza Hanım.
Ya ben unuttum da arabayı. Aa, yapabiliyorum. Nasıl? Ya Feyza.
Tamam, değiştirin kalemleri. Bir değiştirin. Ver bakayım onu Feyza. Olsun, bir kere değiştirmiş oldum.
Bunu. Olmadı ya.
Bir Aydı de yapın. Aydı de
CD var mı?
kimi?
CD var mı? CD.
Silgiye gerek yok. Silmene gerek yok kızım.
Ama bu yani.
Olsun, altta yap biraz daha. Başka yapabilirsin. Haydi de yaptın mı Feyza Nur?
Ben yaptım.
Ne yaptın?
Ben yaptım.
Haydi de mi yaptın?
Haydi de.
Aa, aferin size.
Ben de yaptım.
Bir de yıldız yap Feyza Nur.
Bir de yıldız yaptım.
Yıldız mı yaptın?
Ben de yıldız yaptım bak.
Sen de mi yıldız yaptın?
Ben.
Çok güzel.
Bu da Haydi.
Siz harikasınız.
Benim yesimim bitti. Bir daha Haydi diyor. Tamam. Haydi de haydi. Bir daha. Bir daha. Tamam haydi de haydi. Bir daha. Haydi de haydi. Bir daha. Yedi yaptım. Yedi yaptım. Yedi yaptım. Yedi
Aha.